Klimalar, kombiler sizden mi soruluyor? Kış da geliyor. Bu katılım belgeniz. Çok memnun oldum. Kendinize çok iyi bakın.
İlk defa kadınları cinsiyetçi roller dışında e, teknik bir alanda mesleki bir kurs açtık. E, hem klima kombi bakım hem mobilya bakım onarım kurslarıydı bunlar.
Bizim için kadın yaşam merkezlerimiz, kadınların kendilerini iyi hissedeceği, istediği kursları e, alabileceği, kendilerinin bildiklerine daha çok bilgi katabilecekleri alanlar yaratmak, spordan her alana kadar, teknik alanlardan başkaca alanlara kadar bence çok kıymetli, çok önemli. Kadınların ilgisi de e, oldukça fazla, oldukça e, yoğun. İnsanın kendi bildiklerinin üzerine bir şey katması, hele hele kadınların bildiklerinin üzerine bir şey katması çok kıymetli, çok önemli. Biz kadınlar iyi ki varız, iyi ki bir aradayız, iyi ki bu birliktelik, kadın dayanışması büyüyor ve gelişiyor. Biz kadınların tartışacağı, bir araya geleceği konuların çok olduğunu, o, o yelpazenin çok geniş olduğunu biliyoruz. Kadın dayanışma merkezlerimiz desteğe ihtiyaç duyan, sıkıntısı, sorunu olan, bunu paylaşmak isteyen, önerisi olan, ihtiyacını, talebini dile getirmek isteyen herkese buranın kapıları, yine belediyenin de kapıları sınırsız, sonsuz açık. Sizleri görmekten, burada olmaktan çok mutlu oldum. İyi ki varsınız. Kolaylıklar, başarılar. Sağ olun.